Kaski'den Erciyes Üniversitesi Kan Merkezi'ne kan bağışı, işte detaylar.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü personeli, sosyal sorumluluk projesi kapsamında azalan kan stoklarına dikkat çekerek farkındalık oluşturmak için Erciyes Üniversitesi Hastaneleri Kan Merkezi'ne bağışta bulundular. Kaski Genel Müdürü Yavuz Şahan ve kurum personeli, Genel Müdürlük binasıyla Germiraltı tesislerinde kurulan kan bağışı standlarında ilk olarak kan bağışı formlarını doldurarak kan testi ve tansiyon ölçümü yaptırdı. İşlemleri tamamlanan bağışçılar yapılan sağlık kontrollerinin ardından kan vermesinde sakınca görülmeyen gönüllü personel kan verme noktalarına geçerek bağışta bulundu. Erciyes Üniversitesi Hastaneleri Kan Merkezi yetkilileri Kaski personelini göstermiş oldukları hassasiyetten dolayı teşekkür ederken Kaski Genel Müdürü Yavuz Çağan ise kanın acil değil sürekli ihtiyaç olduğuna vurgu yaparak gerek ERÜ hastanelerine gerekse diğer kuruluşlara ellerinden geldiği ölçüde destek olmaya devam edeceklerini belirtti.